Leyla yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Leyla'yı artık daha güçlü görmek istiyoruz diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Leyla dizisinde maalesef istediğimiz sahneler hala yok. Leyla maalesef zayıf hamleler yapmaya devam etmekte. Nur ise bu hamleleri hemen durdurmakta. Fakat Leyla artık daha güçlü planlar yapacak. Nur ise Leyla'nın Civan'a ilgisini fark etti ve bu durum Nur'u fazlasıyla gerecek. Civan ise maalesef büyük bir çıkmazın içinde. Civan iyice bunalıma girecek. Leyla ise bunu fark etmeyecek. Civan büyük bir tehlike içine düşecek ve ölümden dönecek. Civan ise artık Leyla'nın kim olduğunu öğrenecek. Civan için artık güzel günler başlayacak. Nur ise artık kaybetmeye başlayacak. Çöplüğe geri dönecek olmak Nur üzerinde büyük baskı yaratacak ve Nur hata üstüne hata yapmaya başlayacak. Tufan da artık Nur'a çok büyük darbe vurmaya başlayacak. Ferda ve bebeğine ise bir şey olmayacak. Nur ise bu yaptığı kötülüklerin bedelini ödemeye başlayacak. Leyla dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.